Bakın nasıl da yok oldular. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ilginç bir deney yapacağız. Bu kadar ilginç. Suda çözülme deneyi yapacağız. Şekerlerimiz suda nasıl çözülecek hep beraber onu öğreneceğiz. Malzemelerimizi göstererek başlayalım. Bir tane misafirimiz var. Bir tane suyumuz, bir tane çay kaşığımız, bir tane böyle tabağımız, bir tane gıda boyamız, bir tane de küp şekerimiz, birkaç tane. Hadi başlayalım. İlk önce suyumuzu renklendiriyoruz. Azıcık gıda boyası alıyoruz. Ben pembe renk kullandım. Siz isterseniz başka renkle kullanabilirsiniz. Gıda boyanız yoksa sulu boya da kullanabilirsiniz. Karıştıralım. Hayır, aynı olsun. Şimdi suyumuzu kenara koyuyoruz. Tabağa da unumuzu alıyoruz. Şimdi küp şekerlerden güzel bir kule yapalım. Doldu. Bunu da kenara koyayım. Şimdi suyumuzu tabağımızın kenarına döküyoruz. Bakalım şekerlerimiz nasıl renklenecek. Görüyor musunuz? Sular yukarıya doğru çıkmaya başladı. Aa, üçüncü kata kadar tırmandı sular. Wow! Bakın arkadaşlar, tırmandı. Bakın en alttaki şekere iyice bakın. Gördünüz mü nasıl eridiler, yıkıldılar. Bu olaya çözülme diyoruz. Çözülme demek bir şeyin başka bir şeye gidip erimesi demek. Burada da şekerlerimiz suyun içinde çözüldü, eridi gitti. Şimdi çözülmeyi hızlandıracağım. Kaşık kullanarak güzelce karıştıracağım. Bakın nasıl da yok oldular. <laughs> Başka etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.